Merhaba, hoş geldiniz. Konumuz ruh eşi. Ee, konumuza girmeden aile danışmanlığında biz böyle spesifik tek konuyu anlatmış oluyoruz burada, fakat kuramlar çerçevesinde aslında danışanlarda neleri inceliyoruz, nelere bakıyoruz? Biraz onlardan bahsetmek istedim hem bilgi vermek amacıyla. Çünkü baktığımız birçok alan var kuramla beraber. E, iki kişi ya da gelen ailedeki üç dört kişiyi biz incelerken e, mesela nelerden e, incelemelerde bulunuyoruz? Hangi konularda incelemelerde bulunarak e, karşımızdaki aileye yardımcı oluyoruz? Bunlara bakacağız şimdi. Mesela ailede üçgenleşme. Daha önce ailede homeostasis dengeyi anlatmıştım size mesela. Biraz da hani böyle spesifik dediğim gibi bahsetmeye çalışıyorum. Kişiden kişiye ilişki nasıl, ailedeki koalisyonlar nasıl, ee, e, ve kardeş sayısı nasıl ailede, cinsellik nasıl ya da aileden ayrışma var mı, farklılaşmaya gidebilmiş mi bireyler, bağımlılık var mı, ilişkilerde sağlıklı bağlanma var mı? Bakın aslında ne kadar çok konuya bakmış oluyoruz. Yine de bunları söylemek istedim. E, çünkü aile danışmanlığı konusunda e, yardım alırken e, hangi şekilde faydalanacaksınız, daha bir e, çerçeve genişlesin gözünüzde istiyorum. Sınırlar nasıl, ilişkilerdeki sınırlar nasıl, alt sistemler e, nasıl gerçekleşti, nasıl var? E, ve diyelim ki e, kardeşlerle anne baba rolleri e, nasıl dağıldı, ebeveyn rolleri, çocuk rolleri ailede nasıl gerçekleşiyor, işlevsellik nasıl, ailede iletişim nasıl, hangi iletişim biçimlerini kullanıyorlar, evlilik ve aile türleri neler? E bakın gördüğünüz gibi birçok örnek vermeye çalıştım e, baktığımız noktalara. E, yani aslında aile danışmanlığı geniş bir çerçeve. Sadece çift ilişkisi değil ya da sadece çocukla ilgili bir sorun oldu. E, aile danışmanına giderek eşler arasında ortak ifadede bulunmaya çalışalım e, gibi bir konu değil. E, bununla alakalı daha ayrıntılı e, bilgi almak isterseniz ya da kitap önerilerine daha da fazla bakmak isterseniz Melike T P K Danışmanlık Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Burada da şimdi çift ilişkisine girerken, yani romantik bir ilişkiye girerken biz e, hangi kitapları da okuyabiliriz, daha fazla faydalanabiliriz diye olabilirsiniz.
Mesela ikili ilişkilerde duygusal manipülasyon kitabını okuyabilirsiniz. Biliyorsunuz narsistik kişilik e, üzerine birçok yazı var e, ve biz o ilişki içerisindeyken neler görüyoruz, neler yaşıyoruz e, daha ayrıntılı bilmek isteyebiliriz örneklerle beraber, manipülasyon örnekleriyle beraber bu kitapta görebilirsiniz. Bu beş sevgi dilini ben danışanlarıma da tavsiye ediyorum. Çünkü insanların sevgiden doyumları farklı alanlarda, farklı türlerde olabiliyor. Buna dair ben bir video da çekmiştim yine bir bu kitaptan faydalanarak. Yine Melike T P K danışmanlık adresini görebilirsiniz Instagram'da. Orada da hani daha kısa bilgi almak isterseniz bakabilirsiniz. Evliliği Sürdürmenin yedi İlkesi Gottman'ın kitabı. Gottman biliyorsunuzdur. Belki alandaki arkadaşlar da hemen evet ben de okudum da diyebilirler. Zaten bir aile terapisi yöntemini kuran kişilerden birisidir. Gottman'ın terapisi vardır. Burada tabii yedi ilkeyle beraber evliliği sürdürmeye dair siz de gayet güzel bilgilenebilirsiniz. Şimdi önce şuna bakalım. Bu bağlanmada sağlıklı bağlanmayı görürken kaçıngan ve kaygılı bağlanmayı da görebiliyorsunuz ilişkilerinizde. Ee, ve sağlıklı bağlanmayı nasıl sağlayabilirsiniz? Nasıl olabilir? Siz e, kendinizde hangi özelliklerde sağlıklı bağlanmayı görebilirsiniz? Bunlara farkındalık kazanabilirsiniz bu kitapta. E, ilişkiler üzerine çok fazla kitap tavsiye ettim şu anda bile. Fakat e, tabii ki siz dikkatinizi çeken, ha bunu okuma ihtiyacım var dediğinizi seçip önce onu okumaya başlayın. Gözünüzde büyütmeyin lütfen. Sevgi mi bağımlılık, bağımlılık mı kitabında da biliyorsunuz bağlanmada bir de bağımlılık olabiliyor. Tabii sağlıklı bir sevgiyi yaşayabiliriz ya da bağımlılık sürdürüyor olabiliriz. Bunları da bu kitapta görebiliriz, öğrenebiliriz. Ee, şimdi tabii ruh eşi konusunda da e, biz çift ilişkisine, romantik ilişkiye bakmış olacağız. E, günümüzde çift ilişkisinde beklentiler değişti biliyorsunuz. Daha önce e, rol eşi üzerine büyüklerimizde görüyorduk. Değil mi? Onların görevleri vardı, rolleri vardı ve bu rolleri yerine getirdiklerinde de sağlıklı bir ilişkiden tatmin duygusu da görebiliyorlardı. Bu toplumu da besleyen bir durumdu. Toplumun e, sağlıklı görünmesinde tabii ki aile kurumu önemli ve e, ailede eşler rollerini yerine getirdiğinde aile birliği de e, devam ederek, boşanma oranları düşerek topluma da fayda sağlıyordu bu aile biçimi. Şimdi rol eşte önemli görülen en yaygın unsurlar nelerdi? Ee, işte kadının dinçliği, bekareti, doğurganlığı, erkeğin, erkeğin gücü, boyu, beden sağlığı ve ruh sağlığı iki bireyde de, zenginlik, e, ailedeki sosyal statü, A, e, aynı ırktan olma, e, aynı dinden olma, anne babanın da onayının alınmasıydı. Şu anda görüyoruz ki anne babayı bireyler bir e, kendisine uygun eş seçtiğinde e, ikna etme çabasına giriyorlar ya da dil, din, ırk ayrımının da gitgide kalktığını görebiliyoruz. Peki eşler ne arıyor? Rol eşli ilişki, buna yine geçeceğiz tabii. E, rol eşli ilişkilerle topluma fayda sağlandı. Evet, aile düzeni kuruldu. Fakat şöyle bir durum var tabii ki. E, erkek mesela e, daha maaşı düşük, işte gelir seviyesi düşük. Fakat aslında kendisinin istediği bir işi yapmak istese de ne yapıyordu? Rol eşliği gereği, e, görevi, kendi rol görevi gereği daha yüksek e, gelir sağlayabilecek ve ailesini geçindirebilecek bir iş seçmek durumunda kalıyordu. Burada kendi e, seçmek istediği işi bastırma durumuna gidiyordu. Kadında da diyelim ki zekasını kullanabileceği bir e, iş yapmak istiyor. Fakat bu zekasını e, kullanabileceği bir işi aile görevleri gereği, aile içindeki e, kendisinin yapması gereken bir sürü görev gereği yapamıyor ve ne yapıyordu? Bu duygusunu, bu isteğini bastırmak durumunda kalıyordu. E, kadınlar ailelerle, ailedeki ilgiyi e, vermek için vaktini e, ayırıyordu. Rol eşli ilişkilere bakıldığında büyüklerimiz e, eşleri rollerini yerine getirdiğinde mutlu oluyorlardı, değil mi? Yani eşi rolünü yerine getirdi, büyüklerimizdeki o mutluluğu görebiliyorduk. Yani evine geldi mesela babamız, annemiz sofrayı hazırlamış, e, çocuklara bakılmış, işte okuldan gelmişler, üstleri değişmiş, temizlenmişler. Değil mi? Bakın görevler yerine gelmiş. Babamız mutlu oluyordu. O sofraya oturuyordu ve hani o onun için keyif veren bir durumdu. E, artık tabii rol eşinden ruh eşine geçildiğini söyledik. Yeni ihtiyaçlar var ve bunlar karşılanmadığında da ilişkide hayal kırıklığı yaşayabiliyor bireyler. Nedir ruh eşinden beklenen? Erkekler ve kadınlar birlikteliklerinde somut ihtiyaçların karşılanmasının dışında aynı zamanda duygusal tatmin yaşamak istiyorlar. Aşk tazeliklerini de sürdürmek istiyorlar. Yani bu aşkın devamlılığını isteniyor. Tabii şimdi burada günümüzde ben yine fark ettiğim bir şey söyleyeceğim. Ee, hani aşk her problemi çözer gibi de olabiliyor, değil mi? Yani hani aşıksın, o da aşık, tamam, hani birbirini bulmuşsun gibi, fakat e, ilişki e, emek istiyor, ruh eşi de emek istiyor. Yani duygusal tatmin de emek istiyor. Bu duygusal tatmin emeğini de anlatmadan önce Ee, peki bu aşkın her problemi halledici inancını e, biz yerleştirdiğimizde hayatımıza ne oluyor ilişkimizde? İletişim becerilerinin önemini gölgede bırakmış oluyoruz. E, çatışma çözmede e, hazırlıksız yakalanıyoruz. Dolayısıyla da bu çiftler ne yapıyor birbirlerini? E, farklı düşüncelerini suçlayarak, küçümseyerek, aşağılamayla, küsmeyle, e, birbirini korkutmayla, birbirini tehdit savurmayla, çatışmayla baş etmek için bunları kullanmaya başlayabiliyorlar. E, dolayısıyla da burada ne, ne görüyoruz? Aslında sağlıklı bir iletişim becerisinin kurulmadığını görmüş oluyoruz. Kısacası çiftler evliliğe adım atarken çatışma çözümünü bilmezler. E, bu da ilişkideki duygusal tatmini düşürebilir. Ruh eşiyle ilişkinin kurulması erkeklerin ve kadınların birbirinin doğal, doğasını anlamaktan e, ve bu bilinçle hareket etmesinden geçmektedir. Yani evet, bir erkeğin doğası nedir? Bir kadının doğası nedir? E, ben bu doğayı bildiğimde nasıl hareket etmeliyim? Ruh eşinde baktığımız nokta ise burası. E, peki ruh eşiyle e, ilişkisinde bireyler ne yapıyorlar peki? E, nasıl bu ruh eşi ilişkisini devam ettirebilirler? Stres yönetimleri nasıl? Kaliteli zaman geçirebiliyorlar mı? Sevgiyi birbirlerine gösterebiliyorlar mı ve bu gösterirken birbirlerini sevgide doyurabiliyorlar mı? Özgün kişiliği ifade edebilme ve destekleme var mı ilişkide? İlişkide ortak yapılacakların ardından kadınlar ve erkekler farklılıklarını kabul ettikleri ilişkide uyumu nasıl yakalayabilirler? Yani burada baktık ki ortak yapılacaklar neydi? Stres yönetimi, kaliteli zaman geçirme, sevgi gösterme, özgün kişiliği ifade edebilme ve desteklemeydi. Şimdi bir de farklılıklara uyum ruh eşinde erkeğin ve kadının doğasını anlayarak, bilerek o farklılıklara uyum nasıl yakalanabilir? Onlara bakacağız. Ekranda da göreceksiniz şimdi erkek ve kadın özelliklerinde denge var. Ee, ben size bunları şimdi e, ekrana yansıtamadık, kusura bakmayın, okuyacağım. Mesela erkeksi yanlar neler? Erkeksi yanlara baktığımız zaman erkeğin doğasına başına buyruk, bağımsız, sorun çözücü, dayanıklı, rekabetçi, analitik, güçlü, iddialı, becerikli, kendinden emin, sorumlu ve hedef odaklıdır. Ha, burada şimdi mesela bir tane örnek verelim. Sorun çözücü dedik ya. Kadın sorunları çözücü rolüne büründüğünde ne yaptı? Bir erkeksi yanını kullanmış oldu değil mi? Burada bu sefer erkeğin de vereceği e, ilişkideki tepki daha farklı olur. Yani bundan rahatsızlık duyup stres yaşayabilir.
Ya da o kadınsı rolü o anda bürünebilir. Bu da tabii kadının yine hoşuna gitmeyebilir. Ee, ya da işte çok güçlü duruyor kadın, değil mi? Bir erkeksi yan gösteriyor. Bu da aynı şekilde sebepler oluşturabilir. Kadınsı yanlar nelerdir? Ee, kadınsı yanlar da karşılıklı bağımlıdır. Duygusaldır, besleyen, bakıp büyütendir, hassastır, işbirlikçidir, sezgilidir, sevgi doludur, uysaldır, erdemlidir, güven doludur, duyarlıdır ve ilişki odaklıdır. Şimdi burada ne oldu? Ee, erkek yanda e, hedef odaklı olduğunu gördük. Ee, kadınsı yanda da ilişki odaklı olduğunu gördük. Yani erkeğin bir hedefi var, ilişkiye yönelik tabii hedef belirlemiş olabilir. Ona odaklı ama e, kadın da o andaki ilişkiye odaklı zaten. O anda ne oldu, ne yaşıyorlar, e, ona odaklı hareket eder. E, kadının kadınsı yanı ile erkeğin erkeksi yanı farklı kutuplar olduğundan da birbirini çeker. Burada da e, parantez içinde bunu vermek istedim. E, yani çekim olması bireylerin arasında e, erkeğin erkeksi yanını gösterdiği, kadının da kadınsı yanını gösterdiği durumlarda ne oldu? Hem aslında farklılar değil mi? Burada farklılıklarını gördük ve dolayısıyla da aralarındaki çekimi arttırdığını da anlamış olduk. Ruh eşiyle ilişkide e, sen zamanı vardır, biz zamanı vardır ve ben zamanı vardır. Yani bu ne demek? Sen, ben ve biz zamanları ne demek? Bireyler özgün kişiliklerini gösterebiliyorlar. Aynı zamanda da birbirlerinin yanında olduklarını gösteriyorlar birbirlerine. Yani birbirlerinin hem gölgesinde kalmıyorlar. Çünkü birinin gölgesinde siz siz olamazsınız, değil mi? Bir ağaç orada yeşere, yeşeremez, büyüyemez. E, fakat kendiniz olduğunuz bir ilişki düşünün ve yan yanasınız. Yani o da kendisi, siz de kendiniz olarak ilişkide bulunuyorsunuz. Ruh eşi ilişkisinde e, kadının için neler önemli, erkek için neler önemli? Şimdi onlara bakalım. Kadın anlattıklarının dinlenmesini ister. E, duygularının onaylanmasını ister. E, erkeğin ise takdir edilmeye ihtiyacı vardır. Kadınlar daha çok sevgiye ihtiyaç duyarlar. Erkekler de kendilerinin takdir edilmesine, başarılı hissetmeye ihtiyaç duyarlar. Yani ilişkide de aynı şekilde, yani ben eşimi mutlu edebildim, bunu başardım. Bunu görmeye ihtiyaç duyuyorlar. Erkeklerin kadınlardan en çok görmek istedikleri şeyler takdir, onaylanma ve güven duymadır. Yani eşi ona güveniyor, onu yapabildiğini gösteriyor, e, ilişkiyi yürütebildiğini erkek burada hissediyor diyelim. Duygusal tatmin yaşar. Kadınların erkeklerden görmek istedikleri şeyler ise İlgi, anlayış ve saygıdır. İlişkimizde mutlu etmek e, istiyorsak tabii ki e, aklımızdan önce çıkarmamamız gereken şey kendi mutluluğumuz. Biz kendimiz mutlu değilsek bir başkasını mutlu etmeye nasıl odaklanabiliriz, değil mi? Zor görünüyor. E, peki biz diyelim ki bu duygusal tatminle, ruh eşi olmada erkek ve kadın doğasını anladık. Buna yönelik hareket etmeye başladık ve artık hani evliliğe hazırlanmak istiyoruz. Bakın bu da tabii ki evlilikte ya da şöyle diyelim uzun süreli bir ilişki yaşamak istiyoruz. Burada da lütfen yardım alabiliriz. Hangi konularda biz yardımcı oluyoruz çift ilişkisinde? Çatışma çözümü, başarılı evlilik kuralları oluşturma beraber, rol ve sorumluluk dağılımlarını belirleme, birbirine uygun davranışlar neler, bunları ortaya çıkarma, cinsel yakınlığı kimin başlatacağı, duygusal bir yakınlığın ne zaman gösterileceği, nasıl gösterileceği, ne sıklıkta gösterileceği ki bu ruh eşine de giriyor bence konusuna. Bunu bir aile danışmanlığı yardımıyla çözebilirsiniz. Yani ilişkinizi düzenlemeye uzun süreli gidebilirsiniz. Hepimize uzun süreli sağlıklı bir ilişki inşa edebildiğimiz mutlu evlilikler, mutlu birlik, birliktelikler diliyorum. Hoşça kalın.